Merhaba arkadaşlar, Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Evet arkadaşlar, bugünleri sizlere Erkan Meriç'ten ve Hazal Subaşı'dan romantik resimler, videolarla karşınıza geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Erkan Meriç'in yeni resimlerini sizlere gösteriyoruz. Hepiniz de izliyorsunuz. Erkan Meriç'in Savaşçı dizisine katıldığı ve oyunculuğunu orada devam ettirdiğini siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Lütfen kanalımızı izlemede kalın ve bizi izlemede kalın ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar.